Cumhuriyet Halk Partisi bir milletvekili bir fırında, bakın buraya dikkat edin, bir fırında almış olduğu bir simit ile bir suya yüz on üç T L ödediğini, ödediğini söylüyor. Sayın vekilim, suyu böyle kaldırıp gösteriyorsunuz. Simiti de gösteriyorsunuz. Peki bir vatandaş olarak size soruyorum. Şu fişi de bir zahmet bir gösterin. Fişi neden göstermiyorsunuz? Siz bir milletvekili olarak eğer ki fiş almadıysanız esnafta fişi talep etmemeniz suç değil mi? O esnafın vergi kaçırmasına göz yumuyor musunuz? Yoksa esnaf sizden birisi mi? Fişinizi neden talep etmediniz? Neden fişinizi almıyorsunuz? Eğer ki fişinizi aldıysanız suyu göstermesini biliyorsun. Simiti de göstermesini biliyorsun. Algı güzel yapıyorsun. Bir kitle var, nasılsa size inanıyor. Bir de teşekkür ediyor. Bir de altına yazıyor, Erdoğan ülke getirdiği duruma bakın diyor. Bu da güzel. E peki bizim de size inanmamız için bir zahmet o fişi de bir gösterin. Fiş var ya, fiş. Niye göstermiyorsunuz? Esnaftan neden fiş talep etmiyorsunuz? Talep ettiyseniz fişi neden göstermiyorsunuz? Eğer ki bir lüks restorantan Etiler'de, Cihangir'de, Moda'da alamadıysanız, lüks bir restoran kafede bu simitle suyu alamadıysanız, sıradan bir fırında aldıysanız, e bir zahmet fişi de gösterin de vatandaşlar da size inansın. Hani su Allah'ın suyuydu da otuz bir Mart'tan önce su Allah'ın suyuydu da suda para alınmaz, su parayla satılmaz diyen sizler ne oldu da su bir anda seçimlerden su sonra Allah'ın suyu olmaktan çıktı. Siz Allah'ı unuttunuz. Su kara borsanın suyu mu oldu? Kara borsa düştü de suya bu kadar zam yaptı, yaptınız da sen gidip bir suya bir simide yüz otuz, yüz on üç T L ödüyorsun sayın vekil. Kendinize çelişmiyor musunuz? Çamurat izi kalsın, algı güzel yapıyorsunuz. İşte sonuç ne biliyor musun? seksen senedir bu halkın sizi neden iktidara taşımadığınızın en büyük belgesi, en büyük kanıtı budur işte. Suyu gösterirsiniz, simiti gösterirsiniz, fişi gösteremezsiniz. Bak, fırında aldım diyorsun, fırın. Lüks bir restoranda, lüks bir kafede aldım demiyorsun. Etiler'de, Cihangir'de aldım demiyorsun. Bir zahmet göster. Bak, vatandaşın vergi kaçırmasına göz yumuyorsun. Sen suç işliyorsun sayın vekilim. Hani halkçıydınız? Hani halkın yanında fakirin, fukaranın, garibanın, yetimin hakkını savunuyordunuz? Hani iktidara geldiğinizde Halkın, vatandaşın hakkını savunacaktınız. Bak vergi kaçırma göz yumuyorsun. Samimi davranıp fişini göstermiyorsun. Gönde- göster de sizin kitleniz nasılsa size inanıyor. Biz de inanalım size sayın vekilim. Fişinizi bir zahmet bir gösterin.
Sabah gelirken fırından bir adet simit aldım. Bir de su aldım. yüz on üç buçuk lira para ödedim.